Rabbimizden isteyeceğiz. Taleplerimiz hep Allah Celle Celaluhu olacak. Bakın kıymetli kardeşlerim, önemli bir hadis okuyalım inşallah. Bir hadiste geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Kim Allah'tan istemezse Allah Celle Celaluhu ona darılır. Hadi bakalım. Ya bugün bir adama gitsen, desen ki mübarek bir 50 lira borç ver. Ertesi gün bir 50 lira daha ver. Bir 50 lira daha ne? Ya yeter de mübarek bir git ya. Bir git de yeter de. Allah Allah. Nereye kadar? Allah Celle Celaluhu bir kul ona böyle ardı ardına gelmediği zaman kızıyor. İnsanoğlu arka arkaya geldiği zaman niye geliyorsun mübarek der. Ama Allah Celle Celaluhu niye bana gelmiyorsun diyor. Niye? Niye benden istemiyorsun? Parayı benden iste, yemeği benden iste, arabayı benden iste, evi benden iste. Hepsini benden istiyor Allah Celle Celaluhu. Benden iste diyor ya. Dua bana et diyor. Benden iste ki ben sana vereceğim. Bir kimse Allah'tan istemezse Allah Celle Celaluhu ona darılır. Bu önemli mesele. Ne demek yani? Dua edeceğiz. Allah'tan isteyeceğiz. Ya Rabbi ellerimi açtım senden söylüyorum. Ey kafanı günahkar, günahkarsın. Ey kafanı ya Rabbi düşün böyle yaptığın ahvalleri düşün. Ne yapacağız? Ya Rabbi yardım et. Bakın kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu. Şimdi bazı kardeşler bununla alakalı çok şey yapıyor. Dua ediyorum. Duam neden kabul olmuyor? İyi dinle kardeşim. Dua edip de duası kabul olmayanlar iyi izlesin burayı, iyi dinlesin. Bu sohbette paylaşın mutlaka. Çünkü çok soru geliyor böyle. Allah Celle Celaluhu sevdiği bir kulu dua ettiği zaman meleklerine diyor ki onun istediğini vermeyin. Allah Allah, ne oldu şimdi ya? Niye? Allah Celle Celaluhu diyor ki onun yalvarması çok hoşuma gidiyor. O kulum bana yalvarınca çok hoşuma gidiyor ya. İstesin, vermeyin. Peki Allah Celle Celaluhu sevmediği bir adam ona dua ettiği zaman ne diyor biliyor musun? Melekler diyor ki şu diyor ne istiyorsa verin. Ne istiyorsa verin, şunun sesini duymayayım. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Ne istiyorsa verin, şunun sesini duymayayım. Peki sevdiği kula ne diyor? Yalvarsın. Yalvarması çok hoşuma gidiyor. Bak bak bak, iyi dinle Müslüman. E peki ne olacak? Dualarım kabul olmuyor. Sıkıntıdayım. Asıl olan ahiret hayatı. Allah Celle Celaluhu mahşerde sana diyecek ki ey kulum, hani sen bana dua ettin o kadar. Yüzlerce binlerce dua ettim. Ben hiçbirini kabul etmedim ya. İşte onların tamamını sevaba çevirdim. Tamamını sevaba çevirdim. Hepsi sana sevap olarak yazıldı. O ne diyecek? Keşke dünyada hiçbir duam kabul olmasaydı. Ya bak, önemli mesele bu. Önemli mesele. Belki de O ettiğin dua başına gelecek bir belayı, bir musibeti engelledi. Bak ben sana şöyle söyleyeyim mesela. Dua ettin. Ya Rabbi araba ver. Misal diyorum. Misal olarak. Ya Rabbi araba ver. Bana bir araba nasip et dedin. Dua ettin. O araba olarak istediğin şey belki de senin bir arabaya sahip olsaydın arabayla yapacağın bir kazaya neden olacak bir şey engelledi. Ya da başına gelecek başka bir musibeti engelledi. Allah Celle Celaluhu duaları karşılıksız bırakmaz. Bakın dua önemli bir şeydir. Dua herkese nasip olmaz. Hazreti Ömer diyor ki Allah Celle Celaluhu bana dua etme tevfikini bana verse ben daha başka bir şey istemem. Yani ne demek? Sen dua edebiliyorsan bil ki şanslısın. Tabiri caizse. Anlayacağın dille konuşuyorum. İslam'da yani Müslümanlıkta şans diye bir şey yoktur. Hani anlayın diye anlatıyorum. Yani şanslısın yani yapabiliyorsun. Allah Celle Celaluhu sana onu nasip etmiş. Nasip diyelim yani. Nasip. Bu bir nasiptir. Sen dua edemiyorsan kendinden şüphelen. Allah Allah ben ne nane yedim de ne halt ettim de nasip olur. Mesela nasıl olur? Namazın bitti. Dua etmeden kalktın gittin. Kendinde sıkıntı arayacaksın. Bir halt ettin sen bana dua nasip olmadı. Dua nasip olmaz. Dua herkese nasip olmaz. Dua ne demek? İstemek. Allah Celle Celaluhu senin istemeni bile istemiyor. Dua etmeyen adam, dua edemeyen adam Allah Celle Celaluhu senin ondan bir şey istemeni bile istemiyor. Hayır. Dua bile nasip etmiyor ona. Yok. Meleklere diyor ki onun elini açmasına bile müsaade etmeyin. Yok. Ya. Allah Celle Celaluhu bir kulunu seviyorsa, onun dualarını kabul etmiyorsa onu sevdiğinin alametlerinden biridir. Ve her duası kabul olan adam da böyle biraz düşünsün. Ha, bundan kötü anlam çıkarmayacağız. Bir adam Allah Celle Celaluhu'nun bütün emirlerini, bütün yasaklarını dinliyorsa, namazını hakkıyla kılıyorsa Allah Celle Celaluhu onun her istediğini yerine getirir. O ayrı mesele. Sen şimdi mesela diyorsun ya bir tane bozuk adam var. Adamın her şeyi var ya. Adam ne istiyorsa ve almış. Anladın mı mevzuyu? Adam bozuk adam ama her istediğini alıyor. Mübarek parası cepte dolmuş. Altın cebinde para dolu. Altında arabası var. Yani her istediği oluyor. Adam diyor ki ya ne istiyorsam Allah veriyor diyor. Namaz kılmadığım halde işte kendine şüphet kardeşim. Ne dedik? Rabbimizi tanıyacağız. Rabbimizi bileceğiz. Rabbimizden isteyeceğiz. Kimden isteyeceğim? Mübarek adam dua et, aç elini ya Rabbi gönder de. Aman ya Rabbi gönder. Allah Allah ya amin Allah mesela. Duanın başına da ne yapacaksın? Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain diyeceksin. Başına bir salavat, bir Allah'a hamd et, elhamdülillah de. Sonunda da Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Amin diyeceksin ama. Amin demeyi unutma. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bunu unutma. Duanın başında ve sonunda salavat. Mühür. Tabi.
Şu dua meselesi önemli. Çünkü sıkıntılarımız bitmiyor. Dertlerimiz bitmiyor. Belalarımız bitmiyor. Ne olacak? Peki Allah Celle Celaluhu biz ya deminden beri konuşuyorsun da biz nasıl yapacağız? Bu kıvama nasıl geleceğiz? Bu ahvale nasıl geleceğiz? Allah Celle Celaluhu en sevdiği peygamberini, Habibini bize gönderdi. Yol Muhammedur Resulullah. Bak deminden beri anlattıklarımızın tamamı La ilahe illallah'tı. Bak bir saattir ne konuşursak hepsi La ilahe illallah. Şimdi konuşacaklarımız Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah. İman ve iman esasları. Rabbimizi tanımamız, bilmemiz gereken hususlar. Rabbimizi bildik mi? Rabbimizi tanıdık mı? Ondan neyi, nasıl isteyeceğimizi öğrendik mi? Kafaya girdi mi? Rızkı veren Allah, yaradan Allah, yaşatan Allah, koruyan Allah, kollayan Allah, gözetleyen Allah Celle Celaluhu. Gerisi Muhammedur Resulullah. Allah Celle Celaluhu mahşer günü soracak. Bu halin ne? Bu kılığın ne? Bu kıyafetin ne? O saç tıraşın ne? Anlat. Kime benziyorsun? Ben sana bir numune göndermedim mi? Ben sana bir peygamber göndermedim mi? Hem de peygamberin en güzelini sana göndermedim mi? Bu kılığın ne? Bu kıyafetin ne? Bu saçın ne? Bu halin ne? Ne bu halin? Ne hesap vereceksin mübarek adam? Yolun Muhammedur Resulullah olmadıktan sonra sen ne işe yararsın? Sen sünnet üzere bir hayat yaşamadıktan sonra kardeşim kusura bakmayacaksın. Sen Allah Celle Celaluhu indinde sen pul etmezsin. Pul pul. Senin önünde bir rehber, bir numune olacak ki kurtulacaksın. Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benziyorsak elhamdülillah diyeceğiz. Benzemiyorsak estağfurullah diyeceğiz. Sahabiler, gökteki yıldızlar nasıl bu hale geldi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzeyerek, ittiba ederek. İttiba çok önemlidir.